Herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda 28. sezon tablosunu inceleyeceğiz ve ödülleri alacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi maalesef biz şampiyonluğa veda ettik. Platin 1 6. sıraya düşürüldük. Kenop 1. sıraya yerleşti. GT40 2. sırada. New Nation'da da 3. sıraya yerleşti. Üçünü de gönülden tebrik ediyorum. Evet. İşte bu da düşürenlerin, yani düşenlerin tablosu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en üst sırada bizim ismimiz var. ASR. Eksi 1 milyon 600 bin puan yazıyor en sağda. Onun altında Super Hero BR var. Bunların ban yiyeceğinden emindim. Bunların yani herkes söylüyordu bunlar pilot yapıyor diye. Altında TRH'un büyük taarruzu görünce kahroldum arkadaşlar. Gerçekten bizim şampiyonluğu kaybetmemizden daha çok kahroldum. Uzun zaman sonra bir Türk ittifakını usta kademesinde görmek gerçekten gurur verici bir şeydi. Ama onların da bizimle beraber Platin 1'e düştüğünü görmek gerçekten yani beni çok üzdü. Altında Vefa'yı da görüyorum. Platin 3'e düşmüşler. Sonra Indian Avengers, Strong 1453 de Türk İttifakı. Movi var. Ondan sonra Turkish Raiders'ı görüyorum. Yani Türk ittifaklarının böyle düştüğünü görmek gerçekten çok üzücü. Biz de Platin 1'e düştük zaten. Ve işin en kötü tarafı da bunun sebebini bilmememiz arkadaşlar. İki kişi ban yedi bizden ve o ban yiyenlerle konuştuk. İkisi de hiçbir şey yapmadıklarına dair yemin ediyorlar. Ama Kabam da durduk yere kesinlikle bir ittifakı düşürmez. Ama adamlar öyle bir konuşuyor ki yani her ne varsa yemin ediyorlar. O yüzden kime inanacağımı bilemedim. Yani kim haklı burada bilmiyoruz. Yani bence her türlü Kabam haklıdır ama hala karar veremedim. İşin içinden çıkamadım valla. Kim haklı? Yani Kabam haklıdır bence ama gerçekten çok üzücü bir durum. Evet, liderlik tablosunu bir inceleyelim şimdi. Evet, top 3'ü biliyoruz. Usta ittifak, yani usta kademesine bakalım. XK9'un düşürülmesini bekliyordum arkadaşlar. Onlar düşürülmedi. TCN var, Matrix var. Tebrik ediyorum oradaki arkadaşları. Forloki var. Ondan sonra bakalım. ISO 8 var. Oradaki Türk arkadaşları tebrik ederim. MRBCK var. Bunları yendik biz son savaşta. DSVG, NXS. Evet. Evet, TR Hun bu ittifakı yenmişti. Helcon, Halcyon daha doğrusu nasıl okunuyorsa. Onu yenmişti ve ustada kalmıştı. Ama maalesef Platin 1'e düştüler bizim gibi. AGT'yi görüyorum. Selamlar oradaki Türk arkadaşlara. Palo var. Biz. Ondan sonra D69, Matrix Vol 2. NY ittifakı burada. Onlar da mı düşürüldü acaba? Yo. TR Hun işte arkadaşlar. Çok üzücü gerçekten onları Platin 1'de görmek. Cerberus Revenge burada. Oradaki arkadaşların eline sağlık. Bakayım Platin 2'de neler var. Omni var. Made in Brazil. Benim baktığım tam liste değildi herhalde. Made in Brazil'de burada gördüğümü hatırlamıyorum çünkü. 1923 var. Elinize sağlık. Deli Dostluk var. Elinize sağlık. Russian Pro Team, Wakanda, başka başka başka. Platin 3'te ne var? Hızlı bir bakayım. Summoners of Anarchy. Vefa var. Vefa da düşürüldü maalesef arkadaşlar. Yine de elinize sağlık. Asgard.
Adamlar İttifakı, elinize sağlık. Arıyorum başka. Geçersem söyleyin. Strong 1453, Movi, ikisi de düşürüldü. Elinize sağlık. Geçmişte olsun. Başka... Biraz hızlanalım. Şans İttifakı var. Elinize sağlık. Bumblebee, Ağır abiler, elinize sağlık. Hı. Evet, bu kadar. Platin 4'e hiç bakmayayım. Ha, Turkish Raiders da düşürülmüştü. Size de geçmiş olsun. Elinize sağlık. Evet, tablo bu şekilde arkadaşlar. Evet, Kenobu GT40'ı New Nation'da tebrik ediyorum. Şimdi gelelim ödüllere.
Platin 1 ödülleri de tatmin edici arkadaşlar. Yani şöyle bir göstereyim. Nexus kristalimiz var 6 yıldızlı. 20.000 6 yıldızlı kahraman parçası. 2 tane %25'lik. Ondan sonra 2 tane %10'luk. 2 T5 ve 4 tane de A2'miz var. Yine de her şeyde bir hayır vardır arkadaşlar. Platin 1 ödülleri de tatmin edici. En azından şu 4 tane A2 mesela benim arenadan alacağım Kitty Pryde'ı 4.55'e atmak için bir bilet diye düşünebilirsiniz. 2 T5'i zaten Platin 1'den sonraki her kademede alıyoruz. Bu da güzel. S5'e şu anda ihtiyacım yok. Deli gibi S5 var elimde. En çok A3 ve T6'ları kaybettiğime üzülüyorum arkadaşlar. Çünkü onlar şu anda oyunun en belirgin ve en game changer itemleri. Onların %25'ini veya 20'sini alamamak gerçekten çok kötü bir duygu, çok kötü bir his yani çok kötü oldu. Ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi ödüllerimizi alıyoruz. Hayırlara vesile olsun. Sonraki sezon artık bomba gibi geliriz. Evet. Şimdi kristallerimize gelelim. Maalesef bu videoda 6 yıldızlı kristal parçalarımı açmayacağım arkadaşlar. Hala 20 gün sonraki öne çıkan 6 yıldızlı kahraman kristalini saklıyorum. Ondan sonra hepsini bir videoda açacağım tabii ki. Şimdi gelelim Nexus kristaline. İlk önce tabii %20 S5'leri falan açalım. 25'lik, 10'luk falan. Onları açalım. Dediğim gibi ihtiyacım olan bir S5 yok şu anda ama en azından elimde dursun. Şöyle 9000 bilim aldık. İkisini de bilim açtık şansa. Dün de bilim açmıştım. Şu şey kristalini. Şeyden gelen, ittifak macerasından gelen. Evet, bunları da açtık. Benim neye ihtiyacım var onu bile bilmiyorum. Bir sürü S5 var elimde. %25'likleri de açalım. Hızlı. Evet, o katalizör mü oluştu? Mutant oluştu. Güzel. Şöyle bir kontrol edelim bakalım kaç mutantım var. Kitty Pryde'ın 6 yıldızlısını bulsam şimdi hazırdı onun. S5'i de. <laughs> Nerede? Ay, yanlış yere geldim. Şu katalizörlerden 5. kademeye bakıyoruz.
Evet, 3 tane mutant S5'im oldu. Evet, daha çok beceriye ihtiyacım varmış benim ama en azından bir tane beceri duruyor ve bir sürü beceri yükselttim son zamanlarda zaten. Ondan beceri katalizörüne çok ihtiyacım yok. Evet, deli gibi S5 kaynıyor gördüğünüz gibi stok. T5'e daha çok ihtiyacım var şu anda. 2 T5 almam güzel oldu. Evet, şimdi Nexus'umuzu açalım. Bakalım bu kadar cezaya rağmen Nexus yüzümüzü güldürecek mi yoksa hala bize kızgın mı oyun? Evet, ban yedik ya, yani düşürüldük ya, o yüzden. Bakalım ne verecek Nexus'umuz. Şöyle alçık yapalım biraz. Ve bir tek bunu açmakla yetiniyorum videoda maalesef. Dediğim gibi kristal parçalarını biriktiriyorum. Ama 20 güne güzel bir kristal açılım videosu gelecek. Evet, hadi bakalım çeviriyorum. Bakalım ne geliyor. Güzelinde. Ay şaka gibi tam Nexus'u açarken telefon çaldı arkadaşlar. <laughs> O yüzden tam açılırken ortasında kesildi. Evet, kıyameti görüyoruz arkadaşlar. Yeni S5'imizin de mutant gelmesi güzel oldu. Onu R3'e yükseltebilirim hemen. Evet, hayırlara vesile olsun. Çok güzel bir hero geldi. Evet, kıyametimizin 6 yıldızı hayırlı olsun. Evet, şimdi kristallere geri dönelim. Şöyle şampiyonlara geldik. Şimdi ben bu kıyameti yükseltsem mi bilemedim. Çünkü izo kıtlığı çekiyorum. Bir de T5 kıtlığı var. Kitty Pryde'a saklamak istiyorum biraz da. Ondan sonraki kristalde de şey yapmayı düşünüyorum. Ama kıyamete de bir R3 yakışır bence arkadaşlar. Ben bunu yükseltirim bir ara yani. Fırsat bulur bulmaz yükselteceğim kıyameti. Evet. Bu sezon bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gelelim. Kenob'u tekrar tebrik ediyorum. GT40'da top 3'te olmayı sonuna kadar hak etti. Hatta birinciliği hak etti. Kenob'la olan dövüşlerinde bir disconnect, yani bir bağlantı hatası savaşı Kenob'a vermelerine sebep oldu. Yani Kenob'la GT40 yer değiştirse aslında daha adil bir tablo görürdük ama bu tabloda demek adilmiş. Bizim kaderimizde Platin 1'e düşmek varmış. 20.000 parça umurumda değil ama kıyameti açtığıma tamamen değdi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bende 5 yıldızlısı vardı gerçi ama 6 yıldızlısının olması da ayrı bir güzellik. Bu yüzden çok mesudum. Evet, bu videomuz sonuna geldik. Akşam gene canlı yayınım var arkadaşlar. Moralimizi bozmuyoruz. Başımıza gelebilir. Bu da bir tecrübe oldu bizim için. Kitty Pryde arenasını kasmaya devam edeceğiz. Hepinizi bekliyorum. Orada da muhabbet sohbet ederiz. Beni yalnız bırakmayacağınızı ümit ediyorum. Evet. Görüşmek üzere.